Gel sen kemer da çi? Hoca sen az hastaya mı hoca ne tabii.
E bele.
<laughs>
İki de bir de canlı yapsın.
Ayakkabı bakın şeye bastı. Bunu kendinize öyle değil.
Atırsın.
Sevmiyor.
Ali Baba. Bu sende ha.
Şu an Zap Vadisi'nde mevcut hatlarımızda bakım onarım yapmaktayız. Hakkari Merkez ve Çukurca'da olmak üzere 8 ayrı noktada bakım onarıma devam etmekteyiz. Olumsuz hava şartlarından dolayı özellikle kış aylarında yoğun kar yağışı ve fırtınadan dolayı şebekemizde hasarlar meydana gelmiştir. Bunların dışında tespit etmiş olduğumuz iletkenlerde lif atmaları ve izolatör çatlamaları gibi bakım gereksinimi doğuran durumlar meydana gelmiştir. Bölgemizin zorlu coğrafi şartlarından dolayı sıkıntılar yaşamaktayız. Şu an ZAP'ın diğer tarafında bir jamperimiz kopmuş. Profesyonel rafting ekibiyle beraber ZAP'ın karşısına geçerek mevcut arızanın giderilmesi için çalışmalarımız devam etmektedir. Bu çalışmalardan dolayı Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne teşekkür ederim.